Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa yine bu YouTube kanalındaki Pathfinder anket uygulaması videosunu izlemenizi öneririm. Yine bu Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Uniswap, bu videodan bir sonraki videonun konusu Refinance projesi olacak. Hemen Uniswap'a gelelim. Benim bu videoyu hazırladığım esnada Uniswap projesi 19. sırada ve yaklaşık 4,5 milyar dolar market cap'e sahip. Hemen web sitesine girip sloganından ne olduğunu anlamaya çalışalım. Slogan bize diyor ki lider merkeziyetsiz kripto ticareti protokolü üzerinde takas edin, kazanın ve oluşturun diyor. Aslında Uniswap'ı artık hepimiz biliyoruz. Merkeziyetsiz bir borsa olarak adlandırılıyor. Aslında merkeziyetsiz bir likidite havuzu ve bu likidite havuzu sayesinde de takas yapabildiğimiz bir ortam olarak adlandırabiliriz. Az sonra biraz daha detaylı bir şekilde ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Hemen kaynak kontrolüyle devam edelim. CoinGecko bize 1 milyar toplam kaynak, 1 milyar maksimum kaynak ve 750 milyon sirkülasyon kaynağı demiş. Uniswap macerasına Ethereum üzerinde başlamıştı ve artık uygulamanın içerisine az sonra girdiğimizde göreceğiz. Bazı yan blockchain'lere de sıçramış durumda ama token'ı hala Ethereum üzerinde ve bütün tokenomics'i Ethereum üzerinde dönüyor. O yüzden diğer blockchain'lerdeki token miktarlarına bakmanıza gerek yok. Çok küçük miktarlarda basılmış belli başlı ihtiyaçları karşılamak için ama tokenomics'i etkileyecek kadar değil. O yüzden Ethereum tarayıcısına giriyoruz ve toplam kaynağı bir kontrol ediyoruz. 1 milyarı onaylayabiliyoruz. Holders'a basıyoruz bu 1 milyar üzerindeki sirkülasyon miktarını anlamak için. Buradaki cüzdanları tek tek yeni sekmelerde açarak hangisinde ne kadar var, ne kadar hareket etmiş bunlara bakarak bir sirkülasyon miktarı hesaplanabilir. Benim bu videodan önce yaptığım hesaplamaya göre buradaki 750 milyon sirkülasyon miktarı %90 oranda doğru. O yüzden %75'lik bir sirkülasyon miktarı varsayımıyla bu videoya devam ediyorum. Fakat maksimum kaynağımız 1 milyar değil. Eğer Uniswap'ın dokümantasyonlarına girip bakarsanız, tokenomics ile alakalı bilgileri okursanız şu yazıyı göreceksiniz. 2024'ün Eylül ayına kadar bu 1 milyarlık kaynağın tamamı sirkülasyona girecek ve bu 2024'ün Eylül ayından sonra yani 2025 itibariyle maksimum kaynak yılda %2 artacak. Bu şekilde bir açıklama var. 2025 itibariyle %2 yıllık enflasyon olacak bir token projesi var karşımızda. Şu anki sirkülasyonu da %75. Grafiğe geldiğimiz zaman CoinGecko'ya 2,5 yıl kadar önce girdiğini görüyoruz. 2,5 yıllık grafik ve %75'lere gelmiş sirkülasyon kaynağı ile belli bir tokluk oranına ulaştığını, konsolidasyonunu tamamlamaya başladığını görebiliyoruz. Borsalara geldiğimiz zaman başta Binance olmak üzere birçok merkezi borsada listelendiğini, hacimlerin yüksek olduğunu ve hepsinin yeşil yandığını görebiliyoruz. Burada Binance US'de var. Önemli notlardan bir tanesi. Şimdi detaylarına girmeden önce hızlı bir özet geçelim. Kaynak dağılımımızdaki riskimiz orta düşük. Hatta düşüğe daha yakın diyebiliriz. Grafimizdeki riskimiz yine düşük. 2,5 yılı devirmiş ve gördüğünüz üzere 2,5 yıl önce giriş yaptığı seviyelerde ilerliyor. Borsalardaki riskimiz yok denecek kadar az. Çünkü çok özgün bir token projesi zaten. Borsalar aslında ihtiyacı bile yok. Onlardan daha güçlü bir konumda diyebiliriz. GitHub'la devam edeceğiz. GitHub linki burada yok. Web sitesine girdiğimizde sayfayı en aşağı çektiğimizde sağ en altta şurada GitHub linkini görebiliyoruz. Tıkladığımızda açılıyor. 89 tane paylaşım olduğunu görüyoruz. Yaklaşık 80 tanesi direkt olarak projeyle alakalı. Bunlardan 25 tanesinde düzenli güncellendiğini görebilirsiniz. 19. sırada olan Uniswap projesi için bu GitHub istatistiği geçer not almış durumda. Ne çok iyi ne çok kötü. Zaten oturmuş bir proje olduğu için bu kadar çalışma aslında çok bile değerlendirilebilir. Twitter'a geldiğimiz zaman yaklaşık 1 milyon tane takipçi olduğunu ve düzenli paylaşımların devam ettiğini görebiliyoruz. 1 milyon takipçi aslında yine Uniswap için oldukça iyi bir rakam. Çünkü Uniswap'dan sonra web sitesinin üzerinden hızlı bir şekilde geçeceğiz. Orada göreceğiz. Sitede projenin ne olduğunu anlatan sayfalar var ve uygulamanın kendisi var. Çok böyle hani NFT'leri çok fazla ön planda tutup da onları böyle çok fazla promote eden bir ekip yok. Bu yüzden projenin yine 1 milyon tane Twitter'da takipçisi olması oldukça yüksek bir rakam diye değerlendirdim ben. Şimdi tekrar web sitesine gelelim ve projenin ne olduğunu anlamaya çalışalım. Ondan sonra sitenin üzerinden hızlı bir şekilde geçmeye çalışalım. Sol üst tarafa Ethereum'u koyuyorum. Buraya da Binance'i koyalım. Buraya Uniswap'ı koyalım. Buraya da PancakeSwap'ı koyalım. Aslında burada amacımız bir kıyaslama değil. Sadece değerlendirme. Sol üst tarafta Ethereum, Binance, Binance Smart Chain. Burası Uniswap. Ve burası da PancakeSwap olsun. Aslında artık çok fazla swap var. PancakeSwap'lar, Tiramisu swap'lar bildiğiniz üzere. Ama biz yine de en büyük ikiliyi konuşalım burada. Bildiğiniz üzere PancakeSwap'ın bu YouTube kanalında bir videosunu çekmiştik. Ne olduğunu, nasıl çalıştığını kabaca anlamaya çalışmıştık. PancakeSwap, Binance Smart Chain üzerinde bir swap arayüzü uygulamasıydı. Aslında bu swap arayüzü uygulaması dediğim şey web sitesi olarak gördüğümüz şey Web3 uygulaması ve bu Web3 uygulaması Binance Smart Chain üzerinde belli başlı smart kontratlarla etkileşime girerek bizim swap yapabilmemizi sağlıyor. Tabii bu swap'ın yapılabilmesi için de bir de likidite eklenmesi gerekiyor. Bu swap likidite konularıyla alakalı yine bu YouTube kanalında Merkeziyetsiz Finans DeFi diye bir video yayınlamıştım. Ona göz atabilirsiniz. Orada birazcık daha detaylı bir açıklama mevcut. Bizler gelip PancakeSwap'la etkileşime girdiğimiz zaman Aslında bu Web3 uygulamasını görüyoruz ve onunla etkileşime girdiğimizde o da Binance Smart Chain üzerindeki smart kontraktlar aracılığıyla bize değiş tokuş yapma hakkını sağlıyor. Bunun yapılabilmesi için de başka bir kişinin daha önce bu PancakeSwap içerisine likidite eklemiş olması gerekiyor. Likidite eklemek de bizim swap yapacağımız iki tane token olduğu için token 1, token 2 diyelim. İkisinin birden bulunduğu bir havuz olmalı. Bunun adı da pool, likidite pool. Bu havuzu da oluşturan başka bir kişi olması gerekiyor en başta. Örneğin işte Ethereum'dan WBTC diyelim. Bitcoin'e Ethereum ağı üzerinde fiyatı eşit olan Bitcoin'den bahsediyorum, WBTC. İkisini birden ekliyor buraya, bu havuza. Biz de bu sayede gelip birinden diğerini takas edebiliyoruz ve o havuz orada sürekli var olmaya devam ediyor. Temel mantık bu şekildeydi. PancakeSwap'ı sadece hatırlatmak istedim. Burada Uniswap bu işin aslında kurucusu diyebiliriz. Aslında bu konu ilk PancakeSwap'tan değil, Uniswap'tan çıkıyor. Uniswap'ın üzerinde de Ethereum'un tasarımcılarından bir kişi. Az sonra kim olduğunu göreceğiz. O ilk bu fikri öne atıyor. Diyor ki merkezi borsaların arayüzleri, hatta merkeziyetsiz borsaların da eski arayüzleri merkezi borsalarınkinin aynısı. Çok fazla şey barındırıyor. Alanlar, satanlar, işte butonlar, emirler, karman çorman bir durum söz konusu. Hem de burada alıcı satıcı olmak zorunda sürekli. Biz bunu çok daha güvenli ve kullanışlı bir hale nasıl getirebiliriz diye bir fikirle yola çıkıp Uniswap'ın ilk versiyonunu hazırlıyorlar. Ve bu ilk versiyonda işte ön yüz birazcık daha güzel, birazcık daha güvenilir, likidite havuzu mantığı oturtulmuş falan ama tabii şu anki haliyle ilk halinin arasında dünyalar kadar fark var. Uniswap versiyon 1, versiyon 2, versiyon 0 da var hatta. Versiyon 2 ve sonunda da versiyon 3'e kadar geliyor. PancakeSwap ve ona benzeyen diğer protokoller de Uniswap'tan esinlenerek belli başlı modifikasyonlarla kopyalayarak Uniswap'ı yeni ürünler ortaya çıkartıyorlar. Şu anda Uniswap'la PancakeSwap'ın çalışma mantığı birbirine oldukça yakın ve birbirlerini de destekliyorlar zaten. Uniswap ilk olarak Ethereum üzerinde çıkıyor. Sonra diğer chainler üzerine yavaş yavaş sıçramaya başlıyor. PancakeSwap da ilk olarak Binance Chain üzerinde çıkıyor. Sonra diğer chainlere yavaş yavaş sıçramaya başlıyor. Pancake şu anda Ethereum'u destekliyor. Uniswap şu anda Binance Chain'i desteklemiyor. Yakın zamanda destekleyecek. Şu an altyapı çalışması devam ediyor. Temel olarak bu şekilde. Şimdi Uniswap'la PancakeSwap'ın çalışma mantıkları birbirine çok yakın olduğu için birinde bir güncelleme olduğunda diğeri de ondan esinlenip onu aldığı için zaman zaman Pancake'de de yeni fikirler ve güncellemeler oluyor. Onda Uniswap alıyor. Aşağı yukarı aynı dosya bütünlerini kullanıyorlar. Çok çok yakın değil. Tıpatıp aynısı değil. Burada ben aynı birbirlerini kopyalarına ve aynısı diyormuşum diye anlaşılmasın. Tıpatıp aynısı değil. Belli başlı farklılıklar var. Fakat şu anda Uniswap da Binance Chain'i destekleyeceği için ve Ethereum üzerinde olduğu için PancakeSwap da Ethereum'u destekleyeceği için, ki destekliyor şu anda, Binance Chain üzerinde olduğu için ikisi de aslında artık aynı işi yapan ve birbirine çok benzeyen protokollere dönüşmüş durumdalar. İkisindeki temel mantık da aynı. Hangi ağı kullanmak istiyorsanız o ağ içerisindeki likidite havuzu olan tokenları takas edebiliyoruz. Şimdi artık Uniswap'la PancakeSwap aynı hizmeti verdikleri için birbirlerinden olacak farklılıklar, ikisinde de bir governance sistemi var. Governance dediğimiz şey oy vererek projenin ne yöne doğru gideceğine karar verme sistemi. Zaten bu sebepten dolayı şu anda belli başlı aralarında ufak tefek farklılıklar var ve o farklılıklar zamanla belki birazcık daha açılabilir ya da topluluklar sürekli aynı şeyi birbirlerine kopyalamak isterler. İkisi de sürekli aynı devam eder. Bunu tam olarak şu anda bilmiyoruz. Ama farklılık yaratma ihtimali olan birinci konu governance, ikinci konu da tokenomics artık. Çünkü ha Pancake'i kullanmışsınız, ha Uniswap'ı kullanmışsınız. Neredeyse birbirinin aynısı arayüzler, aynı butonlar ve yine MetaMask'ınızı bağladığınız zaman aynı şekilde kullanım var. Komisyonlarda Ethereum ağını kullanıyorsunuz, Ethereum ağına göre, Binance ağını kullanıyorsanız Binance ağına göre. Onu da yine hangi swap'ı kullandığınız çok değiştirmiyor ama bizi burada ilgilendiren ana şey tokenomics. PancakeSwap'ın yine bu YouTube kanalında videosu vardı. Orada tokenomics'ine ben değinmeye çalışmıştım. Ona bakabilirsiniz. Şimdi onun üzerinden tekrar geçmeyeceğim. Bu videonun konusu Uniswap olduğu için Uniswap'ın Uni token'ından sadece bahsedeceğim. PancakeSwap'ın kendi içinde mint, yani sıfırdan üreme, yani yoktan var olma sistemi ve kullanımı arttıkça da yakım sistemi vardı. Bu sayede toplam kaynakta artışlar, azalışlar, dengelemeler oluyor. Özel bir sistemi var PancakeSwap'ın. Uniswap'ta bu sistem yok. Uniswap 1 milyar token maksimum kaynak olacak ve bu 2024, az önce konuştuğumuz üzere Eylül ayına kadar tamamen dağılmış olacak diye yola çıkmış durumdalar. İşte en başta %40'ı dağılmış, işte %60'ı belli bir noktada kalmış, topluluk için düşünülmüş bir sürü detay var. En başından bu noktaya gelene kadarki süreç artık bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Burada bilmemiz gereken temel şey şu anki %75'lik sirkülasyona gelene kadar genel olarak governance üzerinden ve buradaki platforma likidite havuzu, pool'u oluşturan kişilere ödül olarak, yani hem oy verenlere hem de pool oluşturanlara ödül olarak, bir kısmı da takıma dağıtılarak bu şekilde %75'lere kadar gelinmiş ve %100'e giderken de bu yöntem uygulanmaya devam edecek. 2024 Eylül'de %100'e ulaştığında yıllık %2 artık iç enflasyon oluşmuş olacak. Bu %2 de yine hala Havuz oluşturan kişilere ve oy veren kişilere ödül dağıtılacak yeni bir havuz oluşsun diye ayarlanmış bir kaynak. Aslında PancakeSwap'ın kendi içerisindeki döngüsü de fiyatı yukarı bastıracak şekilde ayarlanmış ama zaman zaman dengeleme ve düşüş de yaşanabilir bir noktada. Uniswap'ın ki bana sorarsanız 2025 itibariyle sürekli yukarı basacak şekilde ayarlanmış bir tokenomics ama 2024 Eylül yani 2025'e kadar yukarı aşağı piyasadan çok etkilenme durumları devam edecektir. Benim fikrimce yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Az önce konuştuğumuz gibi bu iki platformu ayıran tek şey şu anda tokenlar ile ilgileniyorsanız tokenomics'leri ve governance modelleri yani oy verme modelleri. Uniswap bu konuda lider diyebilirim. Uniswap'ın tasarımcıları Ethereum'un içerisinden çıkma ki Vitalik bildiğiniz üzere Ethereum'un kurucusu olan kişi. Uniswap'ın ilk uygulamaları yapıldığında çok çok küçük bir bütçeyle yapılmış. ICO falan, Launchpad falan hiçbir şey yok tabi. Vitalik de bu fikri gördüğü zaman acayip hoşuna gitmiş ve çok ciddi bir hibede bulunmuş işte kendisi. Sonra başka dışarıdan kurumlar, kuruluşlar hibelerde bulunmuşlar ve Uniswap canavara dönüşmüş durumda ve her geçen gün ilerliyor. Binance ağını da kattıktan sonra yavaş yavaş diğer ağları da katacaktır ve bir merkezi borsanın sağladığı her şeyi merkeziyetsiz ortamda çok daha sürdürülebilir bir şekilde oluşturacaktır. Uniswap'ı çok fazla takip eden yazılımcı ve başka projeler mevcut. Temel olarak Uniswap bu şekilde. Ben hani burada likidite havuzunun tam olarak nasıl çalışacağını anlatmıyorum. Dediğim gibi yine bu YouTube kanalında Merkeziyetsiz Finans DeFi diye bir video mevcut. Ona bakmanızı öneririm. Şimdi sitenin üzerinden çok hızlı bir şekilde geçelim. Sloganımız buradaydı. Hemen aşağıda istatistikler var. Bu istatistiklerde bizi böyle çok can alıcı bir şekilde karşımıza duran 1.4 trilyon dolarlık şimdiye kadar alım satım olmuş. Oldukça önemli. Ekosistemimiz var. Ekosistem sayfamızı açalım. Şimdi Uniswap bir blockchain olmadığı için ekosistem dediğimiz zaman bir blockchain üzerinde oluşturulan uygulamalar olarak bakmamamız gerekiyor konuya. Uniswap bir ekosistem oluşturmuş. Fakat buradaki ekosistemdeki ürünlerin her biri Uniswap'ın uni token'ını kullanıyor diye bir kaide yok. Uniswap blockchain olmadığı için Uniswap'ın üzerinde çalışıyor diye bir kaide yok. Buradaki ekosistemdeki elemanlar Uniswap'la birlikte çalışan direkt veya yan elemanlar. Örneğin MetaMask Uniswap'a bağlanıyor ve MetaMask'la birlikte çalıştırıyorsunuz. O yüzden ekosistem elemanlarından biri olarak değerlendirilmiş. Örneğin buraya Graph'ı koymuşlar, 1inch'i koymuşlar. Bunlar da Uniswap'a dışarıdan veri getiren ve içeriden veriyi dışarı doğru götüren bazı yapılar. Yani bir şekilde Uniswap'a servis sağlayan veya etkileşimi olan ürünleri buraya koymuşlar ve burada gerçekten adı bilinen hatırı sayılır sayıda ürün var. Ve Yeni ürünler de buraya ufak ufak eklenmeye devam ediyor. Çünkü Uniswap geliştikçe ondan etkileşime giren yan ürünler, ihtiyaçlarını karşılayacak yan ürünleri de yapan ekipler oluyor. O ekipleri de Uniswap bütçeyle teşvik ediyor. Temel mantık burada bu şekilde. Biraz aşağı indiğimiz zaman yine işte ekosistem elemanlarında olduğu gibi ürünler oluşturmak istiyorsanız Developers kısmında dokümantasyona geçebiliyoruz. Burada dokümantasyonun ana kategorilerinin olduğunu görebiliriz. Düzgün bir şekilde ayarlanmış burada. Bir uygulama oluşturacaksanız onu nasıl entegre edeceksiniz, hangi smart kontratları kullanacaksınız. Detaylı bir açıklama var burada. Detaylarına yukarıdan da girerseniz ciddi bir dokümantasyon olduğunu görebilirsiniz. Blockchain'lerde bile var olan dokümantasyondan daha kompleks ve sağlam bir dokümantasyon var. Arayüzde oldukça iyi. White paper tıklamıyorum. GitHub'a zaten az önce bakmıştık ve şurada bir grants yani hibe programı var. Eğer uygulama yapmak istiyorsanız, orijinal bir fikriniz varsa, neyin nasıl yapıldığını öğrendiyseniz hibe programına başvurabiliyorsunuz. Fakat şu anda o site çalışmıyor. Ben de açamadım inceleme yaparken de. Biraz aşağı indiğim zaman da governance modeli var. Az önce konuştuğumuz üzere Uniswap'ın uni token'ının en büyük fonksiyonu şu anda governance, yani protokolün bu işin ne yöne doğru gideceğine oy vererek karar verdiğimiz ortamlar. Governance'ın altında temel mantığı anlatan bir buton var. Burada dokümantasyon kısmına gidiyor. Şurada da 3 tane linkimiz var. Birincisi forum, ikincisi Sybil, üçüncüsü de Governance Portal. Foruma gidip forumda sesimizi duyabiliyor olmamız oldukça iyi. Blockchain projesi olmamasına rağmen bir forumumuz var ve oldukça aktif kullanılıyor. Zaten hani Uniswap'ı kullanan kişiler, tasarlayan kişiler bunlar Ethereum'un developerları ve onlara yakın kişilerden oluştuğu için onlar böyle ortamları çok dikkatli bir şekilde kullanan insanlar. O yüzden Governance Forum ciddi şekilde kullanılıyor ve Governance Portal'da da Snapshot üzerinden gelen portalı görüyoruz. Burada konuları detaylı bir şekilde görebiliriz. Oylama durumlarını detaylı bir şekilde görebiliriz. Hepsini inceleyebiliyoruz ve oyla verebiliyoruz. Ve buradaki istatistiklerin hepsini takip eden de bir Sybil diye platformumuz var. Yine az önce söylediğim gibi bu da Snapshot altyapısını kullanıyor. Hangi konuya ne kadar oy verilmiş onun istatistiklerini hepsini buradan görebiliyoruz. Temel mantık bu. En aşağı geldik zaten site şu anda tamamlanmış durumda. Oldukça basit bir şekilde hazırlanmış. Şurada bir menümüz var. Buradaki menü ile şuradaki menü aynı. Şimdi oradaki menünün üzerindeki linklerden devam edelim. Ekosisteme zaten bastık. Community'ye basalım. Community tabii ki sosyal medya linklerimiz var. Forumumuzu zaten az önce görmüştük. Reddit'te de aktif bir ortam olduğunu görüyoruz. Oldukça derin yani underground bir topluluğu var projenin zaten. Governance kısmında gördük. Yine az önce aşağıda Developers'ı da gördük. Blog'a bakalım. Blog paylaşımlarının düzenli olarak devam ettiğini görebilirsiniz. Yani böyle bir proje için bile çok düzenli bir blog paylaşımı var. Oldukça etkileyici çünkü bir protokol var ve o protokol çoktan oturmuş. Üzerinde de milyar dolarlar dönüyor. Çok fazla böyle paylaşım yapılmasını beklemezsiniz ama yine de var ve yine de gelişmeye devam ediyor. FAQ sıkça sorulan sorular. 3 tane soru ve cevap var burada.
Projeyle ilgileniyorsanız, ne olduğunu anlamak istiyorsanız bu 3 sorunun cevabını okumanız önemli. Çok öğretici. İş ilanları var. İş ilanlarına baktığınız zaman remote yazmasına rağmen çoğunun Amerika'da New York'ta olduğunu görebilirsiniz. Remote yazıyor ama yine de merkeziyetli belli bir noktadan tabii ki yönetiliyor. Launch Application'a bastığımız zaman da son olarak uygulamanın kendisini görüyoruz. Bu sayfaya girdiğimiz zaman yine burada Uniswap'ın ana web sitesinde bulunan linkler ve açıklamalar var. Aşağıya doğru geldiğiniz zaman aynı açıklamalar olduğunu görebilirsiniz. Şuradaki menünün de aynı linklerden oluştuğunu görebilirsiniz. Fakat bizim bu siteye girme amacımız uygulamanın kendisini görmek. Sol üst tarafta swap'a bastığımız zaman uygulamanın kendisini görüyoruz. Bunu artık herkes biliyor zaten. Sağ ön üst tarafta benim Chrome'da eklenti olarak MetaMask'ım eklenmiş durumda. MetaMask'a giriş yaptıktan sonra Ethereum ağına geçersem şu anda Ethereum ağında tokenları alış satış yapabiliyorum. Yukarıda Ethereum var. Başka bir token seçebilirim. Aşağıda da istediğim token'ı seçebilirim. Ve şurada sağ üst tarafta da ağ değiştirebiliyorum. Gördüğünüz üzere şu anda Uniswap, Polygon Optimism, Arbitrum, Celo ve Binance Chain'i destekliyor. Binance Chain işte daha yeni yeni başladı, öyle söyleyeyim. Biz de bu konuyla ilgileniyoruz. Tokens'a bastığımız zaman hangi ağ üzerinde hangi tokenlar burada listeli, onun istatistiklerini takip edebiliyoruz. Dediğim gibi Binance Chain'e yeni sıçradığı için buradaki istatistiklerde Binance Chain henüz bazı ufak tefek eksikleri var. Yeni tasarım devam ediyor. NFT'lere geldiğimizde de NFT pazarlarını görüyoruz. Şu anda temel olarak Ethereum üzerindeki NFT pazarları, bu pazarların ve paketlerin isimlerini burada görebiliyoruz. Herhangi birine tıkladığımız zaman da o NFT koleksiyonunun tamamını görebiliyoruz. Hatta herhangi bir NFT tıklarsak alım satımını da buradan gerçekleştirebiliyoruz. Uniswap üzerinde böyle de bir imkan var. Pools'a geldiğimiz zaman da likidite havuzlarının olduğu yere geliyoruz. Yine az önce konuştuğumuz gibi buradaki swap arayüzünde tokenların swaplarının yani takaslarının yapılabilmesi için havuzların oluşturulmuş olması gerekiyor. Sıfırdan havuz da oluşturulabiliyor. Var olan havuzlara ekleme de yapılabiliyor buradaki arayüzden. Şuradaki 3 noktayı tıkladığımız zaman da ilave butonlar var. Yine temel olarak az önce girdiğimiz yerler bunlar. Sadece şurada Analytics'e girmemiştik. Bu da Uniswap'ın üzerinde neler döndüğünü takip edebileceğimiz bir analiz web sitesi diyebiliriz. Hangi tokenlar var, ne kadar alışveriş yapılıyor, ne zaman yapılıyor, hangisinin ne kadar havuzu var. Hepsini görebiliyoruz. Tokenları tek tek de görebiliyoruz. Hatta burada herhangi bir token tıkladığımız zaman onun detaylı verisini de görebiliyoruz. Yukarıda da grafiğini görebiliyoruz. Temel olarak web sitesi üzerinden de geçtik. Şimdi bir kapatmadan önce ekibi de tabii ki görelim. Uniswap Team dediğimiz zaman karşımıza Hayden Adams'ın adı çıkıyor. Sadece Hayden Adams değil, bir iki kişi daha var kamera karşısına geçen. Ama Hayden Adams bu konuda lider. Hatta şuraya yazıp kendisinin fotoğrafını da görelim.
Bu arkadaş az önce anlattığım gibi ilk olarak merkezi borsalar ve merkeziyetsiz borsalardaki arayüzün çok karışık olduğunu, çok fazla şey olduğunu ve her zaman bir alıcı satıcı mecburiyeti olmasının çok da mantıklı olmadığını düşünüyor. Ve ön yüzü çok sadeleştirip arka plana da bir likidite havuzu koyma mantığını yerleştirmeye çalışıyor ve Uniswap'ın temelini bu arkadaş atıyor. Bu arkadaş attıktan sonra zaten Vitalik de çok beğeniyor. Yeni tasarımcılar da projeye dahil oluyorlar ve devasa bir şey oluşmaya başlıyor ve bu arkadaş bu işe başladığı zaman sıfır bütçeyle başlamış. Belli bir noktaya getirdikten sonra hibe almaya başlamış. Kendisi kamera karşısında geçen birisi, ismini soy ismini yazarsanız hem yakın geçmişte hem uzak geçmişte kamera karşısına sık sık çıktığını görebilirsiniz. Yakın geçmişte olanların sayısı birazcık daha az ama yine de görebilirsiniz. Yine YouTube'a Uniswap interview diye aratırsanız Uniswap'ın ana ekibinden bazı kişilerin de kamera karşısında hem yakın geçmişte hem de uzak geçmişte çıktığını, Uniswap'ın ne olduğunu böyle tane tane düzgün bir şekilde anlatmaya çalıştıklarını görebilirsiniz. Kamera karşısında var olan bir ekibimiz var. Her ne kadar sitede yazmasa da, merkeziyetsiz bir felsefeyle site ilerlemeye çalışsa da projede kimlerin olduğu, ne yaptıkları belli. Ethereum tarafından da yakın olarak takip ediliyor. Şimdi tekrar CoinGecko sayfasına gelip projeyi bir değerlendirmeye çalışalım. Tabii ki eksileriyle başlıyoruz. Projenin ilk eksisi Tokenomics'ten geliyor. Uniswap'ın Uni token'ından geliyor. Şimdi proje çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Evet, süper bir swap arayüzü var ve bu swap arayüzü öncülerden bir tanesi, hatta birinci diyebileceğimiz bir swap arayüzü. İş yerleştirilmiş, oturtulmuş ve Ethereum'a hizmet verecek bir merkeziyetsiz borsa olarak tasarlanmış. Fakat burada Uniswap'ın Uni token'ının işlevi konusu tam anlamıyla oturtulamamış. Tabii ki ilk olarak Ethereum üzerinde çıktığı için, Ethereum üzerinde zaten hız ve komisyon problemleri olduğu için Uniswap üzerinden Uni Token'ın bir de komisyonunun bu araya sıkıştırılması platformun hiç kullanılmamasına yol açma ihtimali olduğu için öyle bir topa girilmemiş. Sadece Uniswap token'ın toplam kaynağı belirlenmiş ve nasıl dağıtılacağına karar verilmiş. Dağıtılması için de Uniswap'ın kullanılmasını teşvik etmek için ilk havuz oluşturan kişilere yüksek miktarlarda Uniswap'ın Uni token'ı hediye edilmiş zamanında. 2 yıl 3 yıl kadar önce bunlar. Sonra projenin ne yöne doğru gideceğini belirleyen governance, yani oy verme sistemine de bu Uniswap'ların Uni token'ların dağıtımı yerleştirilmiş. Bu sebeplerden ötürü şimdi Uniswap'ın Uni token'ının harcandığı bir nokta yok projede. Harcandığı bir nokta olmadığı için sürekli dağılım noktası var. Sürekli dağılım olduğu için 2024'ün Eylül ayına kadar dağılmaya devam edecek bir yapısı var. 2024 Eylül'den sonra yıllık %2 enflasyona dönüp Yeni token'ın piyasaya sürülme miktarı çok düştüğünde ondan sonra artık yukarıya doğru baskı yapacaktır. Ama hala tam anlamıyla bir kullanım alanı olmaması ve yakım mekanizması olmaması projenin aslında fiyatının yukarıya doğru basacak bir mekanizmasının tam oturmamış olduğunu gösteriyor. Fakat Uniswap'ın governance'ına gidip forumuna, açılan konulara, oylara bakarsanız gerçekten Uni'nin token'ının bu 2024 Eylül'den sonra doğru düzgün kullanılabilmesi için bazı yan ürünler ve o yan ürünlerde Uni'nin harcanacağı ortamlar oluşturulması için ana ekibe de baskı yapıldığını görebilirsiniz. Yani benim burada anlattığım şey şu anda Uni token'ın tam anlamıyla kullanım alanı olmaması konusu değişebilir bir durumda. Bundan bir yıl sonra tekrar inceleme yaparsak bambaşka bir noktada olabilir ki ekip bu tip şeyleri rahatlıkla yapabilecek, hızlı bir şekilde oturtabilecek kapasiteye sahip. Düşünün, Uniswap'ı yapıp milyarlarca dolar bütçenin smart kontratlarda yerleştirilmiş durumda olan bir projeyi çok çok büyük hackler yemeden hala 19. sırada tutmayı başaran bir ekip tabii ki bu tip uygulamaları hızlı bir şekilde yapıp entegre edebilir. Sadece bunu yapmak ister mi? Topluluk yeterince bastırır mı? Konu oraya gider mi? Sadece onu bilemiyoruz. Temel olarak konu bu şekilde. Eksilerimizden bir tanesi de yine az önce söylediğim gibi bu sirkülasyona giren 750 milyon tane token'ın temel olarak likidite sağlayan kişilere ödül ve governance'da oy veren kişilere ödül olarak gittiği için şu kadar token, bir kısmı da ekibe gidiyor tabii, tokenomics'in detayları var. Ekibe de giden kısım var, yatırımcılara da giden kısım var. Aslında burada elinde token tutan kişilerin satmak için uygun yeri bekledikleri bir ortam var ve bu kişilerin birçoğu aslında bütçe harcamadan bir şekilde zaman içerisinde bu token'ı edinmiş durumdalar. Yani aslında bence Uniswap'ı yapan ekip, işte Hayden başta olmak üzere biraz Ethereum'a hizmet amaçlı bir ürün çıkartmış durumdalar ve burada Uniswap'ın Uni token'ının çok uzun vadede tokenomics'ini ve işlevini tam anlamıyla oturtamamışlar demeyeyim, oturtma konusuna çok ilgilenmemişler bile diyebilirim. Bu sebeplerden ötürü Uniswap'ın önünde bence satış baskısı yiyeceği bir süreç var. Ve şu anda 19. sırada olduğu için de piyasayla birlikte hareket edip uygun noktalarda satış yiyecek bir modele sahip olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında projedeki her şey artı. O kadar güçlü bir proje ki çok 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 büyük öncü Ve blockchain olmayıp gerçekten çalışan uygulamaları olan bir token olup da ilk 50'de durabilen bir proje. Bu bizim kripto piyasasında sıkça görmek istediğimiz uygulamalardan bir tanesi. O yüzden tebrik edilebilecek bir altyapısı var. Hem ana ekip hem de uygulamalar, arayüzler, her şeyin çalışması. Artık herkes onlardan esinleniyor. O kadar söyleyeyim yani. Çok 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 özgün bir iş. Şimdi proje 19. sırada. Şu anda içinde bulunduğumuz artış trendi devam ederse 6 ay boyunca sert bir boğa gerçekleşirse ne olur onu anlamaya çalışalım. Bence proje piyasayla birlikte hareket eder ve olgun bir şekilde tıpkı bir önceki boğa döneminde yaptığı gibi bir hareket yapacağını, hemen aşağıya inmeyeceğini, 6 ay boyunca şu şekilde hareketler yapacağını ben tahmin ediyorum ve sonra oluşabilecek bir ayı piyasasına tekrar fiyatın düşeceğini ama çıkış yaptığı noktaya geri dönmeyeceğini, birazcık üstünde bir yerlerde kalma ihtimali olduğunu düşünüyorum. Eğer içinde bulunduğumuz bu artış trendi tamamen boğaya dönmez de ayı piyasası bir süre daha devam ederse ben yumuşak bir şekilde düşüş bekliyorum bu projeden ve bu yumuşak düşüşü aslında bayağı bir yumuşak, çok yumuşak diyelim. Çok yumuşak şekilde olacağını düşünüyorum. Bu çok yumuşak düşüş sırasında arada bir minik minik aşağıya sert hareketler yapabilir ve genel trendi çok yumuşaktan sadece yumuşaka çevirebilir. Ta ki bir sonraki boğaya kadar. Ayı devam ederse fikrim de bu şekilde. Şu anda 19. sırada olan bu proje için ben genel olarak aslında 20 ila 50 arasını öngörüyorum. Bunun sebebi de işte Uni'nin tokenomics'inin tam anlamıyla oturmamış olması. 20-50 arasında çok uzunca bir süre bu projenin belki 2 yıl kadar daha sürükleneceğini düşünüyorum. Temel fikrim bu. Bu da şu demek oluyor. Şu anda bulunduğu noktanın civarlarında gezeceği için piyasa işte atıyorum 10x sıçradı etrafındaki projeler. Uniswap'ta bence yine 10x sıçrar ve unutmayalım ki Uniswap 10x sıçradığı zaman önden token'a hiçbir bedel ödemeden kazanmış kişiler ufak ufak satış baskısı yapacaktır ve bunu 9x'e kadar çekecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar Uniswap'la alakalı. Anlattığım hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi değildi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.